I sıfır eşittir integral x çarpı e üzeri x dx bölü x artı birin karesi şeklinde karşımıza kısmi bir integrasyon vardır. Bakıldığı zaman ifade kısmi integrasyon formülümüzde I sıfır eşittir u çarpı v eksi integral v çarpı du şeklinde idi. Burada biz başlangıçta öncelikle hangi fonksiyona u özel dönüşüm yapacağımızı karar vermek için LAPTU şeklinde pratik bir yöntemimiz vardı. L harfi logaritmik, A harfi ark e, trigonometrik, P harfi polinom, T harfi e, trigonometrik ve son olarak Ü harfi üssel e, fonksiyonu sembolize etmekteydi. E, integralimize baktığımız zaman e, birden çok e, fonksiyonla karşı karşıyayız. Mesela x bölü x artı birin karesi ifadesi e, bir polinom veya x artı birin e, karesini üzeri e, çarpan alırsak eksi iki üssel fonksiyon, eksponansiyel fonksiyon gibi e, bu tip ifadede öncelikle ifadeyi e, ayrıştırıp daha sade olarak görmeye çalışalım. Dikkat edersek I sıfır ifadesi integral eşittir E, x artı bir eksi bir çarpı e üzeri x bölü x artı birin karesi e, dx şeklinde yazalım. Buradan integralde e, toplamada integraller parçaları yazılabilir. Dolayısıyla x artı bir çarpı e üzeri x bölü x artı birin e, karesi dx eksi integral bir bölü x artı birin e, karesi e üzeri x dx şeklinde yazabilirim. E, bir sonraki aşamada I sıfır integrali x artı bir ile sadeleşti. İntegral e üzeri x dx bölü x artı bir eksi integral bir bölü x artı birin karesi çarpı e üzeri dx şeklinde dönüşür. Göründüğü gibi iki ifadenin çarpımına benzemekte. Birinci ifade bir bölü x artı bir türevini aldığımızda eksi bir bölü x artı birin karesi. İkinci ifade e üzeri x türevini aldığımızda e üzeri x. Dolayısıyla ben kısmi integrasyon dönüşümü yapmadan bu integralin e üzeri x bölü e, x artı bir e, artı c şeklinde e, olduğunu e, bu aşamada e, görebilmekteyim. Ama e, aynı soruyu eğer kısmi integrasyonla çözeceksek burada farklı olarak u eşittir x çarpı e üzeri x özel dönüşümüyle başlıyoruz. Buradan e, du eşittir iki tane parametrik ifadenin çarpımı, birincinin türevi bir çarpı e üzeri x artı ikincinin türevi e üzeri x çarpı birinci dx. E, buradan du eşittir e üzeri x parantezinde bir artı x dx olacaktır. İntegral dv ifademiz eşittir bir bölü x artı birin karesi dx. Buradan v ifadesi eksi bir bölü x artı bir şeklinde olacaktır. Kısmi integrasyon formülünde yerine yazarsak I sıfır eşittir u çarpı v eksi integral v çarpı du ise buradan I sıfır eşittir u ifadesi x çarpı e üzeri x çarpı v ifadesi eksi bir bölü x artı bir eksi integral v du eksi bir bölü x artı bir çarpı du e üzeri x çarpı bir artı x dx. Buradan e, gerekli ifadeler e, düzenlenirse I sıfır integrali eşittir E, eksi x çarpı e üzeri x bölü x artı bir eksi eksi daha artı e, artı integral e, bir bölü x artı bir çarpı e üzeri x çarpı bir artı x dx, x artı bir, bir artı x sadeleşti. Buradan istenen e, integrasyon sonucu eşittir eksi x çarpı e üzeri x bölü x artı bir e, artı e, e üzeri x olacaktır. Buradan gerekli ifadeler düzenlenirse eksi x çarpı e üzeri x artı x artı bir ile e üzeri x'i çarparsak x çarpı e üzeri x artı e üzeri x bölü x artı bir, x çarpı e üzeri x ile eksi artı birini götürdü. Dolayısıyla integral sonucumuz e üzeri x bölü x artı bir artı c, c eleman reel sayı e, şeklinde e, aynı sonucu e, elde etmiş oluruz.